Donanım Haber YouTube kanalına herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda Vivo markasının geliştirmiş olduğu Vivo Y21 model cep telefonuna yakından bakacağız. Bakalım bu ürün bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi kutu içiyle başlamak istiyorum. Kutudan telefonumuzun kendisi, kaliteli ve sağlam bir şeffaf kılıf, 18 wattlık şarj adaptörü ve ek olarak burada şarj kablosu çıkıyor. Herhangi bir kulaklıkla burada karşılaşmıyoruz. Tasarıma devam edelim. Cihazı elimize aldığımız zaman 182 gramlık bir ağırlıkla karşılaşıyoruz. Giriş segment için oldukça ideal bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta bizleri 6.51 inç büyüklüğünde ise bir ekran karşılıyor. Ekranımızın hemen üst tarafında ise damla çentikli ön kamera yapısını görebiliyoruz. Ve onun da hemen çerçevesinde ekran koruyucu uygulanmış. Yani bu cihazı satın aldığınız zaman ek bir şekilde para ödeyip ekran koruyucu takmanıza gerek kalmıyor. Ön tarafın yapısı genel olarak bu şekilde. Ekran kasa oranımız ise %81.8'e dayanabiliyor. Sağ ve sol çerçevelerimiz alt çerçeveye göre biraz daha ince tutulmuş. Zaten bunu sizler de görebiliyorsunuz. Sağ tarafa devam edelim. Cihazın bu çerçevesi ve genel olarak arka tarafı plastik malzemeyle bizleri karşılıyor. Burada ise güç ve ses butonlarını görüyoruz. Güç butonumuz ek olarak parmak izi okuyucusu desteğini de bünyesinde bulunduruyor. Gayet hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Parmağınızı dokunuyorsunuz ve ekran açılmış oluyor. Yüz tanıma teknolojisine de sahip. İkisini kıyaslayacak olursak birbirlerine yakın bir performans sunduklarını söyleyebiliyoruz. Sol tarafta herhangi bir butonla karşılaşmazken alt tarafta 3.5 metrelik kulaklık girişi ve onun hemen sağ tarafında ise Type-C portumuzu görüyoruz. Buradan cihazı 18 Watt olacak şekilde şarj edebileceğiz ve onun hemen sağ tarafında ise hoparlör deliği yer alıyor. Cihazın arka tarafıyla devam edelim. Burada inci beyazı rengiyle karşılaşıyoruz. Gerçekten çok güzel bir renge sahip olduğunu söyleyebilirim. Işığın düşme açılarına göre renklerde böyle yansımalar yaşanabiliyor. Bu yansımalar kılıfsız kullandığınız zaman dikkatleri çekebiliyor. Ancak kılıfa geçtiğiniz zaman burada herhangi bir değişiklikle karşılaşmayacaksınız. Çünkü kılıfımız şeffaf bir kılıf. Yani yine aynı yansımaları görebiliyor olacaksınız. Üst tarafta baktığımız zaman dikdörtgen içerisinde yer alan kameralarımızı görüyoruz. İki tane kamera burada bizleri karşılıyor. Ana kameramız üst tarafa konumlandırılmış. Yardımcı kamera ise onun hemen alt tarafında yer alıyor. Cihazın genel olarak tasarımsal yapısı bu şekildeydi. Üst tarafta ise sim kart yuvası konumlandırılmış durumda. Dikkat çekici bir model olmuş tasarım konusunda Vivo Y21 modeli. Şimdi isterseniz biraz daha detaylara inelim. Hangi detaylara? Ekran detaylarına. Cihazın ekranı 6.51 inç büyüklüğünde 1600'e 720 çözünürlüğünde. Yani HD bir ekranla burada karşılaşacağız. Ekranda kullanılan panel ise IPS LCD panel, ekran tazeleme oranımız 60 Hz. Burada ek olarak görebildiğimiz detay ne olacak? Ekran piksel yoğunluğu 270. Ekran deneyimi hakkında konuşmak gerekirse segmentine göre beklentileri karşılayabiliyor. HD bir ekrandan bahsediyoruz. IPS LCD panele sahip. YouTube'da Netflix'te bir şeyler izlerken sizleri mutlu edecektir. Hani çok beklentini yukarılara taşımaya gerek yok. Eğer ekran konusundaki beklentiniz biraz daha yukarılardaysa Vivo'nun farklı modellerine de göz atabilirsiniz. Vivo Y21 modeli ekran tarafında bizlere bunları sunabiliyor. Peki işlemci tarafına değinelim Enes. Bu cihaz hangi işlemciden gücünü alacak? Vivo Y21 gücünü MediaTek'in geliştirmiş olduğu Helio P35 işlemcisinden alıyor. Bu işlemci 12 nanometre üretim aşamasından geçmiş ve 8 çekirdeğe sahip. GPU tarafında da PowerVR G8320'yi görebiliyoruz. Sizler ek olarak şu anda ekranda cihazın Geekbench'te almış olduğu skorları görüyor olacaksınız. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz bu şekilde bir kıyaslama yapabilirsiniz. Peki depolama ve RAM tarafında neyle karşılaşacağız? Cihaz 64 GB bir depolama alanını bünyesinde bulunduruyor. Ek olarak 4 GB bir RAM'e de sahip. Depolama alanı isterseniz microSD kart yardımıyla beraber de yükseltebiliyorsunuz. O yuvamız da tam olarak üst tarafa konumlandırılmış durumda. Biraz işlem deneyimine değinmek istiyorum. Bununla alakalı da bir test gerçekleştirdim. 15 dakikalık bir stres testi. 15 dakika boyunca cihaz gücünün %87'sini koruyabildi. Sizler bunu ek olarak yine ekranda görebiliyor olacaksınız. Genel kullanım açısından gayet akıcı bir deneyim sunuyor. Giriş segmente göre bazı durumlarda frame düşmelerinin yaşandığını görebiliyorsunuz. Bu durumlar nedir mesela? Arka planda eğer çok fazla uygulama biriktirirseniz bu tarz şeyler yaşanabiliyor. Uygulama arası geçişlerde ufak da olsa frame düşmelerinin yaşandığını görebildiğimi söylemek istiyorum. Evet, durum genel olarak bu şekilde. Şimdi isterseniz beraber gerçekleştirmiş olduğumuz PUBG Mobile testine de yakından bakalım.
Ve geldi sıra şu an kamera tarafına. İlk olarak arka tarafla başlayalım tabii. Cihazın arka ana kamerası 13 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu ana kamera ise 2 megapiksel çözünürlüğünde makro kamera eşlik ediyor. Arka kameralarla beraber de 1080p 30 fps video çekebiliyoruz. Ön tarafa geçtiğimiz zaman burada 8 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamerayla karşılaştık. Yine ön kameramızda 1080p 30 fps video çekebiliyor. Kameraları yorumlamak gerekirse şunlar söylenebilir. Bence gün ışığında gayet güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ama biraz daha böyle hava kararmaya başladığı zaman grenlenmelerin oluştuğunu sizler de görüyor olacaksınız. Şimdi isterseniz çekmiş olduğumuz fotoğraf ve videolara yakından bakalım.
Evet, çekmiş olduğumuz fotoğraf ve videoları görmüş olduğunuz, şimdi hoparlöre değinmek istiyorum. Cihazda mono bir hoparlör konumlandırılmış. Ses yüksekliği, ses netliği konusunda ortalama bir deneyimi bizlere sunduğunu söyleyebilirim. Sizler için bir hoparlör testi de gerçekleştirdik. Şimdi isterseniz testimize geçiş yapalım. Batarya ile devam etmek istiyorum. Cihazda 5000 mAh büyüklüğünde batarya yer alıyor. Bu bataryamız 18 Watt'lık. Hızlı şarj desteğini de bünyesinde bulunduruyor ki bu batarya zaten cihazın kutusundan çıkıyor. Batarya yorumlamak gerekirse de şunlar söylenebilir. Bence 2 güne kadar kullanımı bizlere sunabilecektir. Çünkü işlemcimiz düşük güç tüketimine sahip olan bir işlemci. Bunu ekran tarafında da görebiliyoruz. Yapacağınız kullanımlara göre hatta 2 gün üzerine çıkabileceğiniz durumlarda ortaya çıkabilir. Yani annenizi aldınız, babanızı aldınız, onlar belki daha uzun sürelerde bu cep telefonunu kullanabilir. Batarya açısından bunlar söylenebilirdi. Yazılım ve bağlantı teknolojisine değinmek istiyorum. Cihaz Android 11 işletim sistemine sahip. Cihazı kurduktan sonra bir güncelleme gelmişti. Ben cihazı kurdum ve peşine de güncellemeyi yaptım. Ondan sonra bu testleri yerine getirdim. Bağlantı teknoloji hakkında konuşmak gerekirse Bluetooth 5.0 ve Wi-Fi 802.11 AC'yi burada görebiliyoruz. Evet, ürünün genel olarak özelliklerini, performansını sizlere göstermiş olduk. Cihazın fiyatı hakkında konuşalım biraz. 4299 liradan başlayan bir fiyat etiketiyle burada karşılaşıyoruz. Fiyatlarda değişiklikler yaşanabilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Sizler Vivo Y21 hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.